La oğlum bu Çinlilerin var ya yemekleri de nadir cins la bak hele bami görenk. Şuna bak neler var, bu neymiş? Nasıl görenk? Nasıl görüyorsan gör oğlum, gözlük tak bana ne la? Daha neler var bak neymiş? Amuza soğa. Ne diyor oğlum, ben sokmam oğlum.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber gönder.
Tüm gece gözler açık, benzin üstü açık, ihtiyaç yok otele.
En yakın arkadaşım o benim sırdaşım, onu değişmemeli.
Endişelenme, beni düşünme, günün sonunda geleceğim yanına.
Beni arama, iki kadeh içince zaten sen geliyorsun yanıma.
Hiç sevgili yaptın mı?
Yaptım.
Senin yaşın kaç?
Okulda, Ama ismini söylemek istemiyorum.
Ama biliyorum. Okulda.
Nasıl tanıştın peki?
Nasıl tanıştın onu anlat.
Onu da söylemek istemiyorum. Yani özel arkadaşlar.
Dersi oynarken
Nasıl sevgili yaptın? Yani hangi
Ama şu anda ayrıldık arkadaşlar.
İlahi nesini seçerdin.
Bu tek başına alabileceğim bir karar değil ki. Bu ikimizin alabileceği bir karar.
Ya neden anlamak istemiyorsun? Olmaz! Olmaz! Bitmesi lazım, bitmeli! Bırak yakamı da artık gideyim ben!
Ver ver zıbap at zıbap.
Aman Kadir harbi bu sefer çarptı.
Zıbap. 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 Zıbap.
Ağlamasın cebin deliktir. Bir dediğin iki, iki dediğin de birdir. Rahatsız edenleri bana bildir. Anladın bro, doğru ve baba birdir. Çiçek almam sana, yollarım çelenk. Bu delikanlıca seni seviyorum demek. Patlar frenimiz yanar bebek. Önce bir kendimi bulmam gerek.
Vıcı vıcı diye söylüyor. Ben bunu test ettim tabii ki yani bu. Bu arada diyemeyenler için biz şöyle bir kelime de koyduk öne. Zıbap ırj. Yani o gücü zıbaptan alıyorsun. Sonra ırjı veriyorsun.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbimi ver Boşluk var.
Ya oğlum şaka mı?
Andre Onana. Onana Andre. Andre Andre.
Thomas Müller. Müller Thomas. Müller Müller.
Sequência vai, vai, Thomas, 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 vai, vai, Thomas, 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 Thomas.
Eden Hazard. Hazard Eden. Eden Eden.
Asadão de xereca, Mac, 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 Mac. Asadão de xereca, Mac, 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 Mac. Asadão de xereca, Mac.
Aid Yemi. Aid Aid.
Kerimcan Durmaz'ın bundan bir önceki evi Zlata nesin ya? Kaç metrekaredir?
Bana var dediler.
A 400, B 550, C 600 metrekare.
Bu çocuk müteahhit koyayım evi bilsin.
Ananı B.
Helal olsun, yine yanlış a**ayım. Yine yanlış. Zlatam. Yine yanlış cevap verdi bu adam Zlatam. Ömrümü al ömrüne koyayım ya.
Tamam.
Tamam diyor, gacıya bak.
Nasıl da ünlü etmedik ama seni.
Acı nar olsun mu? Kanka! Woohoo! İsa Musa sen bizi kutsa cuppa cuppa. Nar istiyor mu kanka? Acı istiyor mu? Çocuk adam istemiyor. Nar istiyor. Kanka! Woohoo! Onu yedim bunu yedim bahane. Çiğ köfte ayran yedim şahane. A u ne? A bu ne? Çiğ köfte ayran gerisi yalan. Kanka!
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Çeken kovalar fazla.
Beyler ben bir çekeceğim. Sıkıntı olur mu bu arada? Burada yapsam.
Ne çekeceksin ya?
Şey ya.
Zaten.
Ne çekecek bu ya?
3+1 ya.
Sen bunu yayında yapıyor musun?
Tabii ki ya, tabii ki.
Arda ne yapsın? Kızlarla buluşamıyor. O da
Düzenli olarak.
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık.
3 numara beni tut. 3 numara beni tut.
Ne yapıyorsun kardeşim? Gel buraya. Gel. Ne yapıyorsun? Gel.
I put my heart in this.
Why does everyone think that if I could do it, then why can't you?
Get up and make it work. Ain't no way that I'm sitting around. It's now or never, I'm picking up first. You can't tell me that I won't make it. Knew that I had the skill since birth. Grinding, came out the mud like Roddy. I had nobody, I came from dirt. Still came fuck up.